Esnafımızla diyalog halindeyim. Mahallede yaşayan ablamızla, abimizle, dedemizle, nenemizle sürekli kontak halindeyim. Bornova Belediyesi Temizlik İşleri mahallemizde gerçekten elinden geldiği bütün çabayı gösterip fazlasıyla mesai harcamaktadır. Bunu gerek esnafımızdan ve gerekse siz değerli vatandaşlarımızdan olumlu yönde tepkiler arıyoruz. Ben de Doğanlar Mahalle Muhtarı olarak bu ekibi karınca kararınca biraz onur etmek istedim. Bornova Belediyesi'nin bu çalışmaları gerçekten takdire şayan. Ben de 45 mahalleden biri olarak, Doğanlar Mahalle Muhtarı olarak bu ekibi, bu güzel ekibi dediğim gibi onur etmek istedim. Sayın müdürümüzün nezaretinde tekrar söylüyorum, vatandaşımızın ve esnafımızdan gelen olumlu tepkiler neticesinde çok iyi çalışmalarından dolayı Sercan Aycan kardeşimi onur etmek istiyorum.
Olsun, tamam.
Buyur kardeşim.
Çok sağ olun.
Dur, o sonra.
Tabii bu ekip işi diyoruz. Bu ekibin başında da sağlam bir dirayetli birinin olması gerekiyor. Bu yönde müdürümüz, Rasim müdürümüzün emeği çok büyük.
Temizlik İşleri ekibi adına ve Bornova Belediyesi Başkanımız adına muhtarıma bu davranışından dolayı teşekkür ediyorum. Bizi daha iyi işler yapmaya daha da fazlasıyla zorluyor. İnşallah gece gündüz demeden bütün Bornova'nın temizliğini elimizden geldiği kadar en iyisini yaparız. Muhtarım bizi çok onur etti. Çok teşekkür ediyorum kendisine.